yüzde dokuz virgül dörtten yüzde on iki virgül ikiye e, yükseltildiği ifade edildi. Tabii bu yüzde on iki virgül iki rakamı, yani iki bin yirmi bir yeni enflasyon tahmini, e, ekonomistlerin veya piyasaların beklediği tahminlerin son derece altında. Hatta onların en düşüğünün bile altında. Dolayısıyla çok iyimser olarak algılandı. E, enflasyon tahminini yükseltme nedeni olarak Merkez Bankası Başkanı, e, daha doğrusu veya rapor, küresel ve yurt içi piyasalarda e, tedarik zincirine bağlı arz kısıtlarının, arz sıkıntılarının olmasını, uluslararası emtia fiyatlarındaki yükselmeyi, birikimli döviz kuru etkisini, güçlü iç talebi ve enflasyon beklentilerindeki yüksek seyri mazeret olarak gösterdiler. Ee, tabii enflasyonun yıl sonu itibariyle nasıl yüzde on iki virgül ikide iyimser olduğuna göre bu tahmin tutulacağına ilişkin olarak da e, çok ikna edici olmadı esas itibariyle bakarsak Merkez Bankası Başkanı. E, politika faizini enflasyonun üzerinde tutacağız şeklinde bunu defalarca her soru karşılığında hatırlarsanız bunu tekrarladı. Tabii burada da ayrıca bir belirsizlik yarattı. Onu ifade etmemiz gerekir. Yani şu belirsizlik şu, biliyorsunuz daha önceki rapordan e, gerekirse ilave sıkılaştırma yapılacaktır ifadeleri vardı. O ifadeler çıkartılmıştı en son Para Politikası Kurulu kararında. E, buna ilişkin soruları da cevapsız bıraktı. Hatta buna çok şaşırdığını ifade etti. Şunu da anlıyoruz ki ilave sıkılaştırma kelimesinin ne kadar kritik bir kelime olduğu konusunda Merkez Bankası Başkanı'nın bir bilgisi yok. Yani çünkü o soruya şaşırmaması gerekirdi. İlave sıkılaştırmanın çıkartılması meselesi önemli bir meseleydi. Şimdi dolayısıyla burada bir belirsizlik alanı oluşturuldu. Nasıl bir belirsizlik? Şimdi defa e, enfla-, politika faizini enflasyon üzerinde tutacağız. Hangi enflasyon? Gerçekleşen enflasyon mu? Beklenen enflasyon mu? Hangi faiz? Yani veya ne kadar reel faiz? Yani sıfır virgül beş reel faiz de olabilir. İşte diyelim ki yüzde iki reel faiz de olabilir. Bu konularda veya ilave sıkılaştırmanın olup olmayacağı konusunda ciddi bir belirsizlik yarattı e, Merkez Bankası Başkanı dünkü ifadelerinde. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii rezervlerimiz negatif olduğuna göre işte yaklaşık e, kırk beş elli milyar dolar civarında eksi rezerve Türkiye düştüğüne göre Merkez Bankası'nın elinde bugün faiz silahından başka bir silah yoktur. Bir defa Merkez Bankası Başkanı'nın bunun bilincinde hareket etmesi gerekir. Ancak bu faiz silahının da gücünü yitirmiş bir silah olduğunu da e, mutlak surette burada belirtmemiz gerekiyor. E, bunun da birkaç nedeni var. Yani çünkü bir defa bugünkü Merkez Bankası Başkanı'na piyasaların bakışı nedir? Ya gerekse de faiz artırımı yapamaz bu Merkez Bankası Başkanı şeklinde bir kanaat maalesef oluşturmuştur, oluşmuştur. Bu, e, bu kötü bir şeydir. Tabii biz faiz artırılmasından yana falan değiliz. Ancak enflasyonu aşağı çekmeyi hedefliyorsanız faiz silahını kullanma ihtiyacınız olabilir. Dolayısıyla e, ve son olarak yani Bu konuşmalarıyla da bir belirsizlik ve kuşku yaratarak faiz silahının da etkisini azaltmıştır dün Merkez Bankası Başkanı. Elinde tek silah vardır ve o silahın da sözleriyle, fiilleriyle etkisini azaltmış bir Merkez Bankası Başkanı görüyoruz. Bu stratejik bir hatadır Türkiye açısından. Bunun sıkıntılarını biz çekeceğiz. Şimdi tabii e, faiz iki nokta sekiz puan artırılınca, e, pardon, enflasyon tahmini iki nokta sekiz puan yükseltildi. E, buna ilişkin bir kısım mazeretler söylemiş olsa da ama e, hesap hesabını yapmak son derece kolay arkadaşlar. E, kendi ifadeleriyle kur geçişkenliği yüzde yirmi dedi kur enflasyon geçişkenliğine. E, Merkez Bankası Başkanı değişikliğinden önce kur yedi on, bugün de sekiz yirmi kabul edersek tam yüzde on beşlik bir biliyorsunuz artış var. E, ben buna e, Şah, Şahap Kavcıoğlu efekt diyorum, Şahap Kavcıoğlu etkisi diyorum. Yani yüzde on beşlik bir Türk lirasında değer kaybı var. yüzde yirmi geçişkenlik varsa bunun üç puan enflasyon üzerinde etkisi olur. Bu, çok, bu son derece basit bir şey. Şimdi eğer Merkez Bankası Başkanı e, en azından şu geçen yaklaşık bir aylık süre içerisinde, işte son bir haftada iki defa televizyona çıktı. E, bu programlarda biraz daha e, bu Merkez Bankası Başkanı olaylara hakimdir imajını oluşturabilmiş olsaydı bu etki geriye gelebilirdi. Bu etkiyi, bunu bir risk primi olarak piyasa tutuyor. Yani yüzde on beşlik bir e, Türk lirasındaki değer kaybını tutuyor ve dokuz virgül dörtten on iki virgül ikiye e, revizyonun da temel nedeni esas itibariyle e, Merkez Bankası Başkanlığındaki anlamsız değişikliktir. Şimdi e, tabii bir miktar e, bugünkü yarat, e, yaşanan sıkıntıları, gerginlikte, e, yani para politikasının etkisini kaybediyor olmasında tabii Şahap Kavcıoğlu'nun, yani Merkez Bankası Başkanı'nın kendi sözlerinden ve şahsından kaynaklanan e, bir kısım hususlar da var. Onun altını mutlak surette çizmek durumundayız. E, çünkü mesela Merkez Bankası Başkanı bir hafta önce katıldığı televizyon programında aslında zımni olarak bir ödemeler dengesi krizinden bahsetti. Yani bakın bunu biz muhalefet olarak bile bu sözcüğü ağzımıza almakta şey yapıyoruz. Biraz daha imtina ediyoruz, çekiniyoruz. Çünkü piyasalarda yanlış algı oluşturmasın yerli yabancı yatırımlar açısından. Ancak e, bunu e, aslında çok net bir şekilde bu mesajı verdi. Hatta biliyorsunuz bunu Canik de daha önceden vermişti. Eğer biz e, müdahale etmeseydik, piyasalara para vermeseydik e, Türkiye temerrüde düşerdi diye. Bunlar böyle, Allah'tan piyasalar bunları çok fazla ciddiye almıyor. Yani ciddiye almış olsa bunlar önemli önemli kelimelerdir, önemli sözlerdir. Ee, ama işte Merkez Bankası Başkanı defaatle bu tür şeyler söylerse hem inandırıcılığını kaybeder hem de konuya hakimiyetinin olmadığını herkes anlar. Ekonomik krizden bahsetti. Efendim, rezervlerin eritildiğini sözleriyle aslında e, zımni olarak kabul etti ancak bir taraftan da inkar etti. Yani mesela yüz yirmi sekiz milyar dolar sorusu zaten düzgün bir şekilde kendisine sorulmadı. Ancak bununla ilgili olarak piyasada, yani piyasa ikna edecek bir takım şeyler söyleyebilirken bunlar bu, o topa hiç girmedi. Mesela ne dedi? yedi yüz on ton altınımız var dedi televizyon programında.
Evet. Yani şimdi sanki bu yedi yüz on ton altın bilinmeyen bir şey. Sanki bunlar Merkez Bankası'nın analitik bilançosunda görünmeyen bir şeymiş gibi. Bunu şunu söylüyor. Yani e, rezervler eksi diyorlar ama yedi yüz on ton da altınımız var. Sanki böyle onu pozitife çevirecek bir şeymiş gibi. Arkadaşlar yedi yüz on ton altın brüt altın rezervidir. Oradan da yükümlülüklerimiz vardır. dört yüz on ton, dört yüz otuz tondur bunun neti ve bu yani biz rezervlerimiz bugün kırk beş elli milyar dolar negatif derken bu, bu hesabın içerisindedir zaten. Bu olmasa bir kırk milyar dolar daha rezerv eksimiz büyüyecek. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki böyle bir kurnazlık içerisinde olan bir Merkez Bankası Başkanı görüyoruz. Yani işte orada o kadar sorun var ama burada bu kadar para var. Kardeşim o para zaten, o altın zaten bu hesabın içerisinde. İlave bir şeyin varsa onu söylesen bize. Şimdi neler söyledi başka? Türkiye ekonomisinin kırılgan olduğunu söyledi. Mesela dün bununla ilgili bir soru geldi. Şimdi Merkez Bankası Başkanı ne olursa olsun Türkiye ekonomisi kırılgandır dememeli. Ha bunun analizini yapabilir ve bunu çözecek bir takım çözüm önerileri söyleyebilir. Dün bu soru olarak da soruldu. Tabii kağıdın dışına çıkamadığı için kendisi efendim e, bu soruya hiçbir şekilde cevap vermedi. O fırsatı kullanmadı. Kuru baskıladıklarını defalarca ifade etti Merkez Bankası Başkanı. Kuru baskıladık dedi. Bu, bu şu anlama gelir. Merkez Bankası Başkanı, bugünkü başkan dalgalı kur, serbest kur rejimi ne anlama geldiğini bilmeyen bir Merkez Bankası Başkanı tarafından Türkiye yönetiliyor demektir. Bunun çok net anlamı budur. Sonra paralel bir Merkez Bankası oluştuğunda kabul etti. Bu AK Parti hükümetleri paralellere zaten biliyorsunuz yatkındır. İşte paralel devlet, paralel şu, paralel bu. En son paralel bir Merkez Bankası. Yani Merkez Bankası'nın temel para politikasına ilişkin görevleri hazineye ve kamu bankalarına efendim aktarıldığını ve ana oyuncunun onlar olduğunu kabul eden bir Merkez Bankası Başkanı'nı gördük biz televizyonlarda. Dolayısıyla şu ana kadar oluşturduğu imaj nedir Merkez Bankası Başkanı? Teknik konuşmayan, ucuz siyaset yapan, muhalefeti suçlayan, işte algı operasyonu yapıyorlar şeklinde kelimeleri rahatça kullanan bir Merkez Bankası Başkanı. Bağımsız hareket edemeyen, kendine hiçbir şekilde güveni olmayan, efendim para politikasının kim tarafından uygulanması gerektiğini dahi bilmeyen, dalgalı kur rejimini kavrayamamış, bütçe giderleriyle Merkez Bankası rezervleri arasındaki arasında ilişki kurabilen bu İHA SİHA meselesi, yani bu muhteşem bir şeydi, korkunç bir şeydi daha doğrusu. Yani nasıl bir sözü getirdiniz de siz bütçe, Merkez Bankası rezervleriyle bütçe giderleri arasında İHA SİHA'ların uçuşu bir bütçe gideri meselesidir. Merkez Bankası rezervleriyle bunun arasında nasıl bir ilişki kurdu? Bu kavramları dahi kafasında oturtamamış ve daha da vahimi Merkez Bankası'nın karıyla övünen bir Merkez Bankası Başkanı gördük. Arkadaşlar merkez bankaları kriz dönemlerinde, bunalım dönemlerinde, sıkıntı dönemlerinde kar eder. Ne olur? Kurunuz fırlar, işte elinizdeki dövizlerden dolayı kar edersiniz. Veya faiz fırlar, piyasada para ihtiyacı olur, piyasa çok bunalır. Piyasaya bugün olduğu gibi yüklü miktarda para verirsiniz. Verdiğiniz para karşısında bir faiz gelir elde edersiniz. Bu da size kar olarak gözükür. Merkez Bankası kar ediyorsa bir ülkede, Orada sıkıntı var demektir. Ama bunu dahi bilmeyen, bunu kavrayamamış bir Merkez Bankası Başkanı'nı gördük biz. Şimdi tabii yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesini bir miktar daha konuşmak istiyorum. Hakikaten bir fırsat vardı. Şu samimiyeti biz kendisinden beklerdik. Yani geçmişte yapılan o hataların hepsini kabul etmek, onları savunmaya çalışmak, savunamamak bile, yani savunmaya çalışmak yerine, yani bu iş bir defa niye ihale değil de e, bu yolun e, tercih edildiğini bir anlatmasını beklerdik. Ne kadar işlem yapıldığını, işte yapılan işlemlerin miktarının ne olduğunu, e, fiyatının ne olduğunu, yani ne kadar bir kurdan satıldığını, bunları söylemesini beklerdik. Protokolün içeriğine ilişkin bir şey söylemesini, hukuki olduğunu, az önce ben hukuki olmadığını eleştiriyorum. Diyorum ki o isnat edilen maddelere bakarak hiçbir şekilde Merkez Bankası kanunu açıktır. Diyor ki para politikasının uygulamasından tek sorumlu kurum Merkez Bankası'dır diyor. Bu kadar açık hüküm olmuş olmasına rağmen e, para politikasının tam göbeğine getirip nasıl hazine, müste, hazine müsteşarını, eski hazine müsteşarı, şimdi Hazine Maliye Bakanlığı oturttuğunu bize açıklamasını beklerdik. Madem yapılan işi savunuyorsunuz, bunlara ilişkin hiçbir teknik açıklama yapmadı. Dolayısıyla bu işin madem olumlu olduğunu söylüyorsunuz, olumsuz şu tür sonuçlar da elbette olmuştur diye en azından bir daha ortadan bir konuşmasını beklerdik. Bunların hiçbirisini e, yapmadı. Hatta hatta e, bir hatırlarsanız e, yüz yirmi sekiz madem biz hiçbir rakam vermiyoruz, rakamları gizliyoruz, o zaman bu paraları nasıl, bu rakamları nasıl hesap ediyorsunuz gibi sanki yani Türkiye'nin kırk yıldır hesap ettiği veya açıklanan Merkez Bankası bilançosunu bir lütuf olarak e, topluma takdim eden bir Merkez Bankası Başkanı gördük. Oysa biz koltuğuna yeni oturmuş bir Merkez Bankası Başkanı'ndan yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesinde daha samimi ve teknik bir açıklama, yapılan hataları savunmak yerine samimi bir açıklama beklerdik. Merkez Bankası'nın rezerv stratejisinin ne olduğuna ilişkin dün bir açıklama bekliyorduk. Öyle ya, en büyük kırılganlık noktamız rezervlerimizin negatife dönmesi ise o zaman bir rezerv stratejinizin, rezerv biriktirme stratejinizin olması lazım. İhracat reaskont kredilerinin dışında buna ilişkin hiçbir şey söylemedi Merkez Bankası Başkanı. Halbuki bu son derece önemlidir Türkiye'nin kırılganlığı açısından. Maliye politikası ve yapısal reform gündemine ilişkin hükümete Merkez Bankası Başkanı'nın bir kısım öneri ve ikazlarda bulunması gerekir. Bütün bağımsız merkez bankaları bunu yapar. Ben para politikasını böyle uyguluyorum, siz de maliye politikasını şöyle şöyle uygulamalısınız der. Bunlara ilişkin hiçbir önerisi olmayan e, efendim bir Merkez Bankası Başkanı gördük. Dolayısıyla e, sorulara tabii dünkü e, basın toplantısında sorulara teknik ve inandırıcı cevap vermedi. Yani tamam, sunumu kağıttan okuyarak yapabilirsiniz. Ancak yani bir Merkez Bankası Başkanı'nın soruları, e, cevapları kağıttan okuduğunu biz ilk, ilk kez karşılaştık. Bu Türkiye'de de yoktur, dünyada da yoktur böyle bir şey. Bununla ilk kez karşılaştık. Dolayısıyla e, samimi olmadığı ve işte soruların tam cevapları da olmadı zaten okuduğu şeyler. Önüne o anda hangi kağıt denk getirdiyse onu okudu ve e, birçok soruda zaten aynı cevapları verdi. Dolayısıyla e, dövize talebin neden oluştuğunu, madem öyle, bunu bize, bize açıklamasını Merkez Bankası Başkanı'nın beklerdik. Arkadaşlar, Merkez Bankası başkanlarının itibarlı, credible Merkez Bankası başkanlarının e, sözlerinin de bir ağırlığı vardır. Yani sözlü yönlendirme yapar Merkez Bankası başkanları. Bizim zaten rezervimiz yok. E faizimiz zaten yüzde on dokuza gelmiş. Artırma limitimiz yok. Hiç olmazsa itibar kazanıp ve sözünüzle bir takım yönlendirmeler, piyasaya yönlendirme yapmasını biz Merkez Bankası Başkanı'nı beklerdik. Bu tabii e, zaten böyle bir imkanı yok çünkü o itibarı yok. E, hele hele kağıttan okuyarak yani o sözlü yönlendirme fırsatını da sorulara verilecek samimi, net cevap imkanlarını kullanma, kullanmayarak sözlü yönlendirme fırsatını da elinden kaçırmış oldu. Sonuç olarak e, Türkiye e, milli parasının değerini e, döviz rezervleri eskiye düş, e, eksiye düşmüş bir Türkiye e, döviz e, milli parasını artık savunmasız hale gelmiştir. Yani Türk lirası şu an itibariyle döviz rezervlerinin eksiye düşmüş olması nedeniyle savunmasız hale gelmiştir. Elde faizden başka silah kalmamıştır. Bu silahın da gücü son derece aşınmıştır. E, dolayısıyla e, salt faiz silahını e, üzerinden de Türk lirasına değer kazandırma ve güven kazandırma imkanı bugün e, Merkez Bankası e, maalesef yitirmiştir. Değerli arkadaşlar, e, biliyorsunuz e, dün akşam itibariyle Türkiye on yedi Mayıs sabahına kadar tam kapanmaya girdi. Bu karar alındı. Karar doğru bir karardır. Geç kalınmış bir karar olmakla birlikte doğru bir karardır. Çünkü salgın son derece yükselmiştir. Bu anlamda da e, biz bu kararı destekliyoruz. Ancak kararın önemli bir ayağı eksik kalmıştır. Yani e, insanlar ne yiyecek, ne içecek? Gündelik kazanıp gündelik yaşayan insanlar var. Evine ekmek götüren insanlar var. Efendim e, iş yeri kapatılmış esnaf esnaf var. Faturalar var, çekler var, senetler var. Efendim kiralar var, vergiler var. Bunlar nasıl ödenecek? Bunlara ilişkin hiçbir kaygısı olmayan, bu konuyla hiç alakası olmayan bir karar alınmıştı. Dolayısıyla kararın bu ayağı son derece eksik olmuştu. Kapattık demekle olmaz. Yani devlet vatandaşını düşünmek durumundadır. Şimdi zaten bugüne kadar düşünmedi. Bakın rakamlar ortada değerli arkadaşlar. G yirmi ülkeleri bakıyorsunuz ne kadar destek verilmiş ülkeler, her ekonomi tabii kendi büyüklüğü çerçevesinde destek verir. Dolayısıyla biz hani e, mutlak rakamları karşılaştırmak yerine şu kadar milyar dolar diye onları karşılaştırmak yerine neyi karşılaştırıyoruz? Milli gelir oranlarını karşılaştırıyoruz. Çünkü her ekonominin büyüklüğü farklıdır. Herkes de kendi büyüklüğü içerisinde kendi nüfusuna göre bir şey verecektir. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'nin en son I M F'nin açıkladığı rapora göre Türkiye'nin bugüne kadar verdiği desteklerin bütçe ve işsizlik sigortası fonu dahil E, toplam büyüklüğü milli geliri oran olarak yüzde bir virgül dokuz. Şimdi G yirmi ülkesi olmakla sürekli övünüyoruz. G yirmi ülkelerinde bu ne kadar diye bakıyorsun. G yirmi ülkelerinde yüzde yirmi beşe kadar çıkan ülkeler olmakla birlikte ortalaması da yüzde Türkiye hariç bakarsak ortalaması yüzde sekiz virgül bir. Yani Bizim dışımızdaki G yirmi ülkeleri Türkiye'nin dört katından fazla vatandaşına doğrudan destek yapmış. E, maalesef bu destekleri Türkiye yapamadı. Hatta düşük gelirli G yirmi ülkelerine baktığımızda onlar bile bizim iki üç katımız kadar destek yapmış. Geliri düşük olan G yirmi ülkeleri. Bundan daha kötüsü Türkiye'nin yaptığı destekler e, G yirmi ülkeleri değil, e, düşük gelirli diğer gelişmekte olan ülkelerle işte benzer oranlarda kalmıştır. Tabii bu, bu bir bütçe tercihidir. Yani bizim bütçemizin olmadığından, imkanımızın olmadığından değil ama hükümet tercihini zor durumda olan, sıkıntıda olan vatandaşına kullanmak yerine tercihini her defasında işte, işte mesela şimdi on yedi gün kapanma var değil mi? Bakın hep birçok insanın geliri azalacak, geliri duracak, hiç gelir olmayacak ancak otomatik ödemeler orada devam edecek. Köprüler, yollar hem de dolar üzerinden o müteahhitlerimiz paralarını alacak. Hatta onlar için bir nimet oluyor. Çünkü yollar, köprüler yıpranmayacak. Yani bakım onların giderleri daha sonra daha az olacak. Ama onların gelirlerinde hiçbir eksilme olmayacak. Dolar üzerinden tıkır tıkır parasını alacak. Şimdi herkese bir fatura yükleyen, bir maliyet yükleyen hükümet onlara hiçbir maliyet yüklemiyor. İşte tercihini bunlardan yana yapan, beşli çeteden yana yapan bir hükümet var. O yüzden biz Sayın Genel Başkanımız çarşamba günkü grup toplantısında da ifade etti. Biz de buradan tekrar ifade ediyoruz. Ee, bir kısım tabii esnafa yönelik alınması gereken tedbirleri daha önceden defaatle ifade ettik. Onlar zaten olması gerekir. Onlar hala söylüyoruz. Ama bunun da dışında hiç olmazsa şu on yedi güne has olarak çok ivedi yapılması gereken bir takım işler var. Bir defa günlük haftalık çalışanlara, düzeni geliri olmayanlara acilen destek sağlanması lazım. Ya şuradaki seyyar satıcılar var. Çöp toplayan, kağıtları toplayan, geri dönüşüm hizmeti yapan, çok takdirle karşıladığımız o insanlar var. Bu insanların arkadaşlar akşam yiyecek, eğer o çöpü toplamazsa akşam yiyecek ekmeği yok bu insanların. Devlet bunu düşünmek durumundadır. Buralara acilen destek yapılması lazım. Vergi usul kanununa göre bu kapanma mücbir sebep sayılması lazım. Bu anlamda da vergi beyanname verme ve vergi ödeme yükümlülüklerinin en az bir ay ertelenmesi gerekir. Bakın biz demiyoruz ki şu kadar daha fazla olsun. Yani en az bir ay bunu beyanname verme yükümlülüğünü ve vergi ödeme yükümlülüklerinin ertelenmesi gerekir. Nisan sonunda yapılandı, e, yapılandırma taksidi vardı. Bu taksit de ödenemeyecek. Dolayısıyla bunu da yapılandırma döneminin sonuna aktarmak gerekir. Esnaf için kira stopajı mutlak surette sıfırlanması lazım. Arkadaşlar dükkan iş yerini açmıyor. Kirasını dahi ödeyemiyor esnaf. Devlet diyor ki hani ona destek vermek yerine destek vermiyorsun. Hiç olmazsa köstek olma ama diyorsun, diyor ki vergi stopajını ödeyeceksin. Hiç olmazsa biz bunu daha önceden altı ay ödenmesin demiştik. O hala o ısrarımıza devam ediyoruz. Ama hiç olmazsa şu bir ay için vergi kira stopajlarının da sıfırlanması gerekir. Çek ve senetler. Bakın insanlar e, kredi tarihçesi çok düzgün olan insanlar bile bu dönemde geliri ve kazancı olmayacağı için, iş yeri kapalı olacağı için çekleri, senetleri yazılma riskiyle karşı karşıyadır. O yüzden diyoruz ki çek ve senetler yirmi dokuz Nisan dahil Mayıs ayına kadar yazılmasın. Buna ilişkin bir düzenleme yapılması lazım. İcra takipleri Mayıs ayı sonuna kadar durdurulsun. B D D K kredi takip başlama süresini bir ay daha uzatsın. Ee, Belli gelirin altındaki vatandaşların konutlarında ve küçük esnafın iş yerlerinde elektrik faturalarında e, Nisan ve Mayıs aylarında kullanılan elektriğe ilişkin faturalarda e, takip eden altı aya taksi yayılarak e, tahsil edilsin. Çünkü bu insanların bu faturaları ödeme imkanları yok. Son e, derece önemli olan e, diğer bir husus da e, yerel ölçekte belediyeler yardım yapmak istiyor. Tabii kendi bütçelerini kullanarak zaten vatandaşlarına yardım ulaştırıyor. Ancak belediyelere bağış kabul etme imkanı biliyorsunuz sınırlandırılmıştı büyükşehir belediyeler muhalefetin elinde diye. Bu, bu hatadan vazgeçmesini bekliyoruz biz hükümetin. Yani belediyelere bağış yapma, bağış alma yetkisi e, hakkı verilsin. Zaten o hak var, o kısıtlama kaldırılsın ve belediyeler hiç olmasa daha fazla kendi e, yerel vatandaşlarına karşı e, hizmetlerini devam ettirebilsin diye e, değerlendiriyorum. E, son olarak da değerli arkadaşlar biliyorsunuz e, bu emekli ikramiyeleri meselesi var. Emekli ikramiyelerinde e, bin yüz lira olarak açıklandı. Halbuki son üç yıldaki enflasyon yüzde elli altıdır. Bunun en azından korunması için, yani reel olarak değerinin korunması için bin beş yüz elli lira, bin beş yüz altmış lira civarında olması gerekiyordu. Hükümete bizim dün buna ilişkin genel kurulda bir önergemiz de oldu ama AK Parti ve M H P oylarıyla önergemiz reddedildi. Biz burada hala ısrarlıyız. Yani hiç olmazsa bu sıkıntılı dönemde zaten zor geçinen emeklilerimize işte bir miktar daha bin lira yerine veya bin yüz lira yerine bin beş yüz elli lira vererek onların sıkıntılarını bir miktar azaltma imkanı olabilir. Hükümet şu yanlışa düşmüştür. Bunun teknik analizlerini de daha sonra yapacağız. Yani bütçeden e, bir yüz iki yüz milyar lira daha fazla ödeyip vatandaşı rahatlatmak yerine bu işte en son yüz yirmi sekiz milyar dolar rezervlerin erimesini e, sonucunu da doğuran, işte bankacılık sisteminde sorun oluşturan, faizlerin yükseltilmesi, enflasyonun yükseltilmesi ve cari açığın artmasına neden olan bu doğrudan destek vermek yerine kredi kanallarının kullanılması hatasının ekonomiye maliyeti çok ağır olmuştur. Yani ben buradan hükümete çağrı yapıyorum. Bir hesap yapsın, ortaya koysun. Ben şu, biz çok net bir şekilde bu hesapları biz yaptık, daha sonra paylaşacağız. Bu basın toplantısında olma imkanı yok. Ee, paylaşacağız. Yani bir iki yüz milyar lira bütçeden kullanmak yerine bir trilyon liranın üzerinde, yani o iki yüz milyarın en az beş katı kadar e, sisteme ve bütçeye yük getirecek diğer e, kredi kanalını tercih etmesinin gerekçesini açıklamak durumundadır. Dolayısıyla bu analizi yapmadan, bununla yüzleşmeden olamaz. Bu destek paketlerinin yani açıklanmaması, desteklerin verilmemesi çok yoğun bir savunmasız kitleyi, kadınları, gençleri, kayıt dışı çalışanları, düşük gelirleri, sabit gelirleri en fazla vurmuştur. on milyon üzerinde şu anda işsizimiz vardır. Dolayısıyla e, bu sosyal bir sıkıntı haline gelmektedir. Hükümet bunun farkına varması e, gerekir. Şimdi tabii ben bu özellikle Merkez Bankası meselesinde e, sürekli olarak e, Merkez Bankası'nın sorunlu bir hale getirilmesinin artık Sayın Erdoğan'ın bir stratejik e, bir taktik olduğunu düşünüyorum ben. Yani sürekli projektörler oraya tutuluyor ve biz sürekli Merkez Bankası üzerinden bir kusurlu aramaya çalışıyoruz. Halbuki Ben şunu da defalarca ifade ediyorum. Para politikası, Merkez Bankası Başkanı başarılı olsa bile para politikasının alanı son derece sınırlıdır. Para politikası sorunları çözemezsiniz. Ha bu kadar kötüsünü getirmekle sorunları bir kat daha büyütüyorsunuz. O da ayrı bir konu. Ancak zaten çözemezsiniz. Esas olup bitenden, bu başarısızlıktan sorumlu olan Sayın Erdoğan ve onun kabinesidir. Bu hiç kimse bunu örtmeye çalışmasın. Bunlar dolayısıyla bilinçli olarak burada bir sorunlu alan yaratıp bütün projektörleri bizim oraya tutmamız gibi böyle bir yönlendirme yapıyor diye düşünüyorum. Türkiye'nin sorunları aşırı büyümüştür. Bu hükümet artık sorun çözme yeteneğini de e, uzun bir süredir kaybetmiştir. Ekonomide bu şekilde muhtaç ve sıkıntılı hale gelmeniz durumunda da bağımsız bir dış politika uygulaması imkanı da Türkiye'nin yoktur. En son sözde Ermeni soykırım tasarısı veya Biden'ın sözlerine ilişkin hükümetin bir şey yapamasın, yapamamasının temelinde de bu vardır. Ekonomik sıkıntılar, sıkıntılar vardır. E, rezervler başta olmak üzere Türkiye ekonomisinin kırılganlığı artık Türkiye açısından bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bir milli güvenlik meselesinin çözümü ne gerektiriyorsa ona ilişkin bir çözüm peşinde hükümetin olması gerekir diye düşünüyorum. Ee, sorularınız varsa ben sorularınızı alacağım. Benim e, sözlerim bundan ibaret şu aşamada. Buyurun.
Efendim biraz önce aslında siz de değindiniz de şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın şöyle de bir ifadesi var. Rezervlerimizde erime yok diye bir ifade kullanıyor. Şimdi Mart ayına bakıyoruz. Mart'ta bir önceki aya göre dokuz azalarak seksen altı nokta yedi gibi bir rakam var. seksen altı nokta yedi milyar dolar gibi bir rakam var. Şimdi burada rezervlerimiz erimedi sözü, hani siz her ne kadar işte hani konuşulanlar bir karşılığı olmasa da e, bu cümlelerde kuruluyor.
Hı hı.
Bunlar için ne söylenebilir? Yani gerçekten erimedi mi? Bunu şey teknik olarak açıklayabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Aslında Merkez Bankası Başkanı ne konuştuğunu bilmiyor arkadaşlar. Merkez Bankası Başkanı zımni olarak özellikle televizyon programında rezervin eridiğini kabul etti. O yüzden ben kabul etti dedim. Ama bir yandan da tutuyor, inkar ediyor. Çünkü konuştuğunun ne anlama geldiğini bilmediği için, yani İHA, SİHA ile rezervler arasında ilişki kurabilen bir Merkez Bankası Başkanı'ndan daha fazlasını zaten bekleyemezsiniz. Aslında bütün şeylerinde kuru baskıladık diyor, kuru döviz verdik piyasaya diyor. E döviz verdiyseniz piyasaya bu nedir? Bu ne, hangi dövizden veriyorsunuz? Rezervlerinizden veriyorsunuz. Dolayısıyla rezervleriniz erimiştir. Ha şu yanıklığı yapıyor, şu kurnazlığı yapıyor, ondan sonra tutuyor. Sanki bizim bu konuştuğumuz döviz rezervlerini hani eksi diyoruz ya, bunu da belki rakamları tekrar en güncel rakamları verebiliriz birazdan size. E, bu rakamları da sanki söylerken bu o bahsettiği yedi yüz on e, ton altını sanki bu hesabın içerisinde yokmuş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor. Arkadaşlar yedi yüz on ton altın kabaca bu brüttür. Bunun neti de dört yüz otuz tondur. En son gün itibariyle söylüyorum. E, çünkü yükümlülüklerimiz var. Yani altın karşı, altın almışsınız, altın borçlarınız var. E, dolayısıyla dört yüz otuz ton neti vardır. Bunun yani brütün de e, piyasa değeri kırk milyar dolardır. Bu hesapların içerisinde bu kırk milyar dolar vardır. yedi yüz on altı yani ton altına veya kırk milyar dolara rağmen Türkiye'nin döviz rezervleri yirmi iki Nisan itibariyle uluslararası rezervler anlamında bakarsak kırk üç nokta dört milyar dolar eksidir.
Merkez Bankası rezervleri olarak bakarsak da elli dört nokta yedi milyar dolar eksidedir. Bu altınlara rağmen. Dolayısıyla burada e, Merkez Bankası Başkanı erimemiştir bir cümle olarak kullanıyor. Fakat bütün içerik olarak da eridiğini ifade ediyor. Böyle bir çelişkili durumla karşı karşıya.
Ben bir soru daha olacak. Şimdi e, eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın e, Yüce Divan'da yargılanmasıyla alakalı bir tartışma var. E, muhalefet istiyor ama iktidar kanadı buna yanaşmıyor, yaklaşmıyor. Şimdi Ruhsar Pekcan'la ilgili aslında dikkat çeken bazı detaylar da ortaya çıktı. İşte gümrük e, daha öncesinde iki bin on altı yılında bir girişimde bulundu. Emine Erdoğan'ın adını kullanarak bunun için uyarıldığı ve ondan yirmi ay sonra da e, hem de gümrük e, de sorumlu olduğu bir bakan oldu.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu çok acı bir şey tabii. Yani e, eğer o belgeler doğruysa, ki belgelere herhangi bir yalanlamada gelmedi, resmi belgeler olduğu belli. Hakikaten e, Ruhsar Pekcan konusunda e, Gümrük e, Bakanlığı o zaman e, birimlerini ikaz etmiş. Yani e, dolayısıyla bu konuda hassas olunması gerektiğini, yani yanıltıcı veya işte sahte işlemler yapabileceğine ilişkin bir ikazı var. Şimdi böyle bir kimsenin e, getirip de bu ülkede e, Ticaret Bakanlığı gibi, hatta geçmiş dönemde dedi ki iki üç bakanlığın birleşmiş halidir biliyorsunuz. Koskoca bir bakanlığın başına getirilmesi zaten yani Türkiye'nin en büyük şanssızlığıdır. E, Ruhsar Hanım zaten performans olarak Ticaret Bakanlığı bir performansını görmedik. E, ama son dönemde de tabii e, bir bakan isterse bir lira olsun, e, kendi bakanlığına bir şey satması hiçbir şekilde ahlaki değildir. Yani yasal olsa bile ahlaki değildir. Dolayısıyla e, kesinlikle Yüce Divan e, yolunun açılması gerekir. Gitsin kendisini orada aklasın. Eğer bu bir, e, dürüstçe yapılmışsa e, kendisini orada aklasın. Bu şaibenin de kendisi de herhalde üzerinden kalkmasını ister. Ancak arkadaşlar tabii keşke Türkiye'deki yolsuzluklar e, bunlarla sınırlı olsa. Yani e, Ruhsar Pekcan'ın sanki şunu söylediğini ben işitir gibi oluyorum. Ya kardeşim, yani başkaları milyar dolarları her gün götürüyor. Onlara bir şey olmuyor. Biz hiç olmasa mal vermişiz, beş yüz bin liralık mal satmışız. Karşılığında mal verdik. Buna rağmen bizim üzerimize niye bu kadar geliniyor sanki düşünüyormuş gibi. O sesler benim kulağıma geliyor. Anlatabiliyor muyum? Tabii o yüzden diyorum Türkiye'deki yolsuzluk almış başını gitmiştir. Bunu zaten uluslararası dokümanlarda görüyorsunuz. Yolsuzluk algı endeksinde Türkiye'nin geldiği noktayı. Ama böyle olmakla birlikte yani başka bu yerlerde yolsuzluğun çok fazla olması bu tarafta yapılan işlemin bir şunu göstermez. Ruhsar Pekcan e, kendisini talep etmesi lazım. Ben bu şaibeden kurtulmak istiyorum, Yüce Divan'da yargılanmak istiyorum diye kendisini talep etmesini ben beklerim. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederim.